Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Sizden gelenlerle devam ediyorum. İşbir Holding AŞ hissesi İşbir. Bu arada bu videoları tamamen bilgi paylaşımı ve eğitimim amaçlı yapıyorum. Yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bildiğiniz gibi zaten içeriklerini garanti altına almıyorum. Uyarı yazısını okuduysanız bilirsiniz. Şimdi bakalım. Burada 2018 ve 2020'den itibaren trend çizgilerini ve kısadaki trend çizgisini çektiğim zaman oluşan durumda burada bir direnç olmuş. Bu dirençten aşağı kapanış yapmış. Gitmek isteyeceği nokta 8716 olabilir. Burada şurada gelen, evet, 2020'den itibaren gelen trend çizgisini çektiğimizde burası bir ilk destek noktası olarak görülebilir. Yani 77.572 lira civarları. Şöyle kısa da şu kanal oluşturduğunu farz edersek, tekrar bu kanala gireceğini düşünürsek, bu 7015 bir destek noktası haline gelebilir. Daha sonra bu kanalın içerisine girerse bu 6605 önce destek, bu kanalın içerisinde devam ederse daha sonra bu trend çizgisi direnç haline gelebilir. 5316 lira kadar düşmek isteyebilir. Yatırımlarınızı kar ve zarar noktalarını oluşturarak planlayınız. Psikolojinizi bozmayacak şekilde, hayatınızın garantisini bozmayacak şekilde hareket ediniz. Hiçbirimizin aklıyla hareket etmeyiniz. Tamamen yasal kurum kuruluşlar aracılığıyla yatırımlarınızı yönlendiriniz. Tekrar söylüyorum, böyle hızlı hızlı anlatıyorum. Hem sizden gelenleri kırmamak için biraz rahatsızım. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.